Sürpriz doğum günü. Anne, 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 bugünün ne olduğunu biliyor musunuz? Neymiş kızım? Ya bilmiyor musunuz? Bilmiyoruz kızım, neymiş? Ya bilmiyor musunuz gerçekten? Hayır kızım. Ya söyle. Bugün benim doğum günüm. Senin doğum günün bir ay sonra, bilmiyor musun? Ya ben dışarıda arkadaşlarımla oynuyorum, tamam mı? Tamam kızım. Ya hiç kimse yok ki. Üf. Ben azıcık bekleyeyim burada. Of of. Bir saat sonra. Ya bir saat oldu, yine de gelmediler. Öf öf. Ay çok güzel oldu. Aynen aynen. Neyse benim hediyemi getirsene. Niye sen kendin gitmiyorsun? Gidemem hadi ya. Tamam be. İşte. Sen ne aldın? Ben mi? Görürsün canım. Şimdi söylersem keyfi kaçar. Zing zong, zing zong. Bir geldi. Çıkırt. Hoş geldin. Hoş bulduk. Şöyle geçeyim ben. Ay gitti mi? Evet gitti. Sen ona ne aldın canım? Söylemem. Sizden çok istediği bir şey ama sonrasında almadığınız çok pahalı bir şey olan şeyi aldım. Çanta mı? Ya nereden bildin? Ben bilirim, bizden istedi dedim. Ya. <laughs> Ne yapıyorsun? İyidir sizden. Ding dong, ding dong. Aa, bakıyorum. Ben bakarım. Hayır, sen misafirsin. Tamam o zaman. Çıkırt. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hediye bölümü neresi? Şurası bak, bir sürü hediye var. Ama çok az kişi var. <laughs> Komiksin valla. Neyse sen otur. Oturacağım zaten. Ne yapıyorsunuz? İyi senden, benden değildir. Zing zong, zing zong. Ah bakalım, çıkırt. Hoş geldin. Hoş bulduk canım.
<laughs> Ay. Biraz ağır bir şey aldın galiba. Yani birazcık. Of. Şöyle koyalım. Ay düşme. Oturalım şöyle. Ben de şurada otururum. Herkes de gelmeye başladı. Evet canım. Çoğu kişi gelmiş. Tek bir kişi kaldı galiba. Hayır, iki kişi. İkinci kimmiş canım? Pembiş Şeker ve Penny. Ay sen de. <laughs> Sing, sing song, sing song. Ben bakarım bu sefer. Ben bakacağım. Sen misafirsin. Hayır, ben daha yakınım. Çıkırt. Kimsin? Göremiyorum da seni. Ya abartma, benim işte. Ablacığım. Ablam niye açmadı? Öbür ablacığım. Ben daha yakınım diye. Şunu. Of. Nerede öbür hediye? Şöyle koyalım. Şöyle. Tamam. Ne kadar hediye almışsınız. Evet. Ben nereye otursam? Açık kayar mısınız? Bir düşmesem olmaz. Ben ayakta da dururum. Ayakta durmayı o kadar severim ki bilemezsiniz. Bu arada tek çocuk olarak ben mi geldim? Utandım valla. <laughs> Ben de çocuğum canım. Ama siz genç gibi duruyorsunuz. Hayır hayır, ben 16 yaşındayım. Aa, sen kaç yaşındasın? 9 yaşındayım ama annem beni bırakabiliyor. Ben sadece Pembiş Şeker'in arkadaşıyım. O yüzden geldim. Çok da süslüsün canım. <laughs> Bir şey diyeceğim. Kimi bilemez Pembiş Şeker? Beni hiç bilemiyor. <laughs> Çünkü seninle benim aynı ses tonumuz var. Tamam tamam. Ben giderim canım. Tamam. Hadi git.
Ah, neden gelmediler acaba? Of, of, neden gelmediler? Özür dilerim. Of, of. Ben kimim? Babamsın. Hayır. Ben kimim? Annemsin. Hayır. Ben kimim? Büyük teyzemsin. Hayır. Ben kimim? Küçük teyzem Penny Link'sin. Evet. İyi ki doğdun İyi ki doğdun pembe şeker. İyi ki doğdun pembe şeker. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun pembe şeker. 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 İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun pembe şeker. Çok teşekkür ederim. Unuttuğunu sanmıştım. Hiç unutur muyuz canım? Sonuç senin doğum günün. Neden unutalım ki? <laughs> Şu hediyelere bakın. Çok güzel duruyorlar. Evet. Benim olsa çıldırırdım. Üstüne çıkardım. Sanki ben yapmayacağım. Şimdi yapma kızım. Hadi pastayı üfleyeceksin daha. Tamam anne, bir de pasta vardı değil mi? Şuraları düzenleyeyim. Şu en büyük hediye kimin? Benim kızım. Acaba hayalimdeki bisikleti mi aldı? Acaba... Efendim? Hiçbir şey. Aa! Neden? Çünkü birdenbire üfledin yani. Neyse, hadi. Hadi kes. Çıkış. Kestim. Tamam, şimdi ben keseceğim. Bunları götüreyim ben. Ay. Alın, getirdim. Ben de alayım kendime. Yedikten sonra 15 dakika sonra.
Al bakalım. Çok güzel resmim. Dur, durmuyor. Şöyle tamam. Çok güzel gerçekten. Aa, duruyor bir de ya. Çok güzel. <laughs> Teşekkür ederim. Sıra bende. Ben de sana bunu aldım. Ay. Ay çok büyük. İlk büyük olan hediyem. Hadi açayım. Aa, kocaman bir tarak. Çok güzel. Senin de ihtiyacın vardı, iyi oldu. <laughs> Hediye paketini ben atacağım bu sefer doğum günü kızına. Zahmet olmasın. <laughs> Teşekkür ederim. Sıradaki ben. Küçük ama güzel bir hediye. Aç bakalım. Aa, çok güzel bir güneş gözlüğü. Çok güzel gerçekten. Bunu da severek kullanacağım. Teyzeciğim. Teşekkürler. Bir şey değil. Çok güzel de görünüyorsun kızım. Evet. Şimdi benim hediyeme geçtik. Güzellere doğru gidiyoruz. En güzellerine doğru. Dur bakayım, vereyim ben sana. Şu hediye paketini de açalım. Hadi açayım. Aa, çok güzel. Ben bunu severek otururum. Teşekkür ederim. Bir şey değil canım. Hadi en güzel hediye geldik. Hadi en güzel hediye. En güzel, en güzel. Tamam kızım. Heyecanlanma. Alt tarafı bir hediye. Hadi açayım, açayım.
Bu haydi. Çıkar çıkar çıkar. Ay çok güzel. Evet arkadaşlar, bugün benim doğum günümü istediniz. Çok güzel hediyeler oldu. İlk olarak şu gördüğünüz bisiklet. Sonra şurada gördüğünüz koltuk. Sonra şurada gördüğünüz çerçeve, gözlük, çanta ve tarak. Yani hepsi de sıralı. Neyse, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, güzel yorumlar yazmayı ve istek videolarınızı yazmayı unutmayın. Hiç istek video göndermiyorsunuz. O yüzden göndermesi çok istiyorum. Umarım gönderirsiniz. Görüşürüz.